Şehir Efsanesi. Dağların gönlü yorulur şehre bakarken. Serçeyi çünkü göğün ortasına mıhladılar. Kanatları kapandı açılıp, kapandı açılıp. Mutlu sabah namelerinden bir sürgün hazırladılar. Gelincikleri sevdim, yanağından öptüm. Başımda rüzgar, başımda kurşun sıcaklığında korkular. Uyandım, uyandırmak üzere. Bu yüzden dağlardan şehre doğru koşarak girişimiz. O gün geldiğinde gözlerimiz yapay perdelerden kurtulduğu zaman karşı dağlardan yankılanıp gelen sesimiz delinmiş göğün adil yumruğu olacak. Bilemezler. Ne kışlar geçirdi kalbim, ne kuşlar öldü bahçemde. Evliya öptü rüyalarımı, evliya öptü rüyamda kalbimi, Ankara'nın yemyeşil ormanlarında. Hafriyat kamyonları girdi sonra rüyama. Elinde bir torba çiviyle kaçtı adam kalabalık şehirden, dağın büyük kalkanı hani nerede? Sense suya, suya ayak bastın, peşinden koştun, yakalayamadın kirini. Neyin peşinden gittiysek dedin, yolumuz yok oldu. Asansör boşluğunda bir hayatın yaşandığını mı söylemeliyim? Söğüt gibi mahcupsun bakamazken göğün yaralı yüzüne. Sabah olunca hayatın izini sürmek için sanki doğmuşsun yeni. Aynı şeyi hep beraber de söyleyebiliriz bu yüzden bir akasyayla. Belki tebessümler doğacak. Belki tebessümler doğacak sesine karışsa yaprakların sesi.